Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte koleksiyon açılımına devam edeceğiz. Bu kadar koleksiyonumuz kalmış. Ben yeni koleksiyon yapmıştım. Karışık. Hepsi aynı, göstermiyorum paketleri. Şimdi seçelim. Bunu en son seçeceğiz. Bu köşede duracak. Toka'dan hmm, hangisini seçsek? Şu açalım. Şunu açalım. Bunları kaldıralım. Bu benim en sevdiğim. Bunu son videoda aç. Bunu en son açmak istiyorum. Bu yüzden bunu açacağız. Çilek. En arkadakini açalım. Yeni koleksiyon. Bakalım. Şöyle. Şunu açalım. Ya da bir dakika. Ha, arkadaşlar ben çiftli paket yaptım bunda. İnşallah olmuştur. Böyle açacağız. Böyle resim çizmedim. Böyle. Bu çiftli paketten mi açsak? Yok. Şunu açalım. Bunu. Bunları kaldıralım. Evet. Bugün bunu da açacağız. Bu kenarda duracak. Çünkü paketli değil. Paketleri göstermiyorum. Hepsi aynı çünkü. Sadece bunu göstereceğim. O zaman defterimiz gelsin. Arkadaşlar geldim. Defterimiz geldi. Şimdi evet arkadaşlar şimdi açalım. Makasla açılıyor. İnşallah içindekini kesmem. Bakalım ne çıkmış. Bunları kenara kaldıralım. Bakalım. Bize böyle kivili dondurma çıktı. Bunu beş numaraya yapıştıralım. Evet. Açalım. Açabilirsem tabii. Yapıştıralım. Yapıştırdık. Ve böyle çok güzel bir koleksiyon oluyor. Evet. Şimdi çilek koleksiyonuna geçelim. Arkadaşlar biz yara bandı koleksiyonu... Ay bu ne ara geldi. Yara bandı koleksiyonunu açmayı unutmuşuz. Bugün sarıyı açalım. Evet. Bakalım içinden ne çıkacak.
Şöyle alalım. Evet, bunu güzel büyük çizmişim. Böyle kırmızı noktalı ya da bor bilmiyorum, kırmızı noktalı yeşil yara bandı çıktı. Bunu iki numaraya yapıştıralım. Açalım. Ve yapıştıralım. Evet. Şimdi de Toka koleksiyonuna geçelim. Evet. Açalım. Toka koleksiyonumuzdan böyle renkli bir paket açacağız. Bakalım bize ne çıkmış. Bize böyle kurdele çıktı. Bu arada bu pembe ama turuncu gözüküyor. Bu bir mi? yedi mi? Galiba yedi. Bakalım. Evet, yedi. Açalım hemen. Ve yapıştıralım. Evet, böyle oldu. Çok tatlı bir koleksiyon oluyor. Şimdi çilek koleksiyonuna geçelim. Evet, böyle kolek bu paketi açacağız. Böyle bir, en büyük paketi. Bakalım bize ne çıkmış. Çıkmıyor. Ve bize böyle böyle siyah bir tane içecek tutuyor. Burada tabakta bir şeyler var ve su var. Ve çok tatlı. Bu beş numara. Sürekli karıştırıyorum. Çünkü rakam yazmadım. Evet, böyle çok tatlı bir koleksiyon oluyor. Arkadaşlar bu arada ben Kuromi yemek ve Kara Kedi koleksiyonunu seçmeyi unutmuşum. Yoktu. Dolabımın arkasında kalmış. Evet, dediğim gibi dolabımın arkasında kalmış. Bunlardan da seçelim. Bu çok güzel. Bunu en son açacağım. Bunu açalım. Kuromi yemekten de şu arkadakine ya da şunu açalım. Evet, bu iki paketi de açacağız. Şimdi Kara Kedi koleksiyonuna geçelim. Evet, bugün böyle kalpli bir tane açacağız. Bunu çıkartalım çünkü bunu da yapıştıracağız. Açalım. Kara Kedi yazıyor arkasında. Hepsini.
Ay çok güzel açıldı. Bakalım bize ne çıkmış. Bize böyle çok tatlı bir tane şey çıktı. Bir numara buraya. Böyle bir tane, ben bunun ismini bilmediğim için İngilizcesini neyce artık bilmiyorum. Türkçe böyle kara kedi dedim. Evet. Bunları kenara kaldıralım. Şimdi Kuromi yemek koleksiyonuna geçelim. Arkadaşlar bunu yapıştırmayı unutmuşuz. Bunun sayfasına gelelim. Evet, bu da bakalım üç numara. Buraya yapıştıralım. Açabilirsem. Evet, açtım. Bunu da üç numarayı yapıştıralım. Böyle oldu. Çok tatlılar. Buraya en güzeli gelecek. Şimdi Kuromi yemek koleksiyonuna geçelim. Evet. Ay fırladı. Bakalım bize ne çıkacak. Çıkamıyor. Açalım. Evet, bakalım bize. Aa, en güzel çıktı. Şöyle ekmek. Evet. Böyle. Bunu bir numaraya yapıştıracağız. Buraya. Hep de bir numara geliyor. Yapıştıralım. Böyle. Ben bu koleksiyonu pek sevmedim. Yani güzel çizemedim. Pek beğenmedim. Şimdi karışık koleksiyona geçelim. Evet, geçtik. Buraya benim dünyam Ayza yazdım. Böyle çok tatlı oldular. Normalde buraya böyle bir, iki, üç diye yazacaktım ama kötü oldu. Ben de kalp yaptım. Açalım. Oy. Numara yazmıyor. Bize böyle bir kedi çıktı. Bu koleksiyonu çok beğendim. Bu koleksiyon en sevdiğim koleksiyonlardan biri. Açalım ve yapıştıralım. Bize kırmızı rengi geldi. Buraya böyle karışık yazdım. Çok tatlı bir sayfa oldu. Şimdi son koleksiyonumuz kurabiye koleksiyonuna geçelim. Bir arka sayfadaydı. Evet arkadaşlar, bu da az kaldığı için iki tane seçeceğiz bugün. Açalım. Ve bize böyle yüzük çıktı.
Ve böyle zarf çıktı. Mektup zarfı gibi. Artık neyse. Bakalım ha, neredeler? Şu yüzük ve şuradaki zarf çıktı. Yapıştıralım. Sırayla. Zaten az kaldı. Bunları şey yapabiliriz. İstediğimiz yere yapıştırabiliriz. Evet, bunu buraya. Üstünden bant geçerim. Bunu da açalım. Evet, açtık. Bunu da buraya yapıştıralım. Ve böyle siyah beyaz böyle bir koleksiyonumuz oluyor. Kurabiye. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.